Bu hikayede bir transferden çok daha fazlası var. Çünkü Fenerbahçe Milan'ın çanta hazır uçak ayarlandı dediği genç bir İngiliz'i İstanbul'a çevirdi. Ve işte karşınızda Fenerbahçe tarihinin 4. İngiliz futbolcusu Archie Brown. 23 yaşındaki Archie Brown'un hikayesi İngiltere'de Derby County altyapısında başlıyor. Daha 15-16'sında kendini gösteriyor, 2018'de genç takımla sahneye çıkıyor. 2020'de U18'den U23'e yükseliyor ve tam 2021 yazında bavulunu toplayıp yurt dışına açılıyor. İsviçre'nin Lausanne Sport takımına bonservissiz transfer oluyor. Burada profesyonel seviyede dikkat çeken bir performans sergiliyor. 43 maçta 5 gol atıyor. Ardından 2023 yılında 4 milyon euroya Belçika temsilcisi Gent'in yolunu tutuyor ve Gent formasıyla 87 maça çıkıyor. Toplamda kariyerinde 205 maç, 27 gol ve 28 asist var. Sol bek, sol stoper, yani savunmanın her yerinde oynayabilen modern bir bek profili. İngiltere'de U20 milli takımında da forma giymiş, 2 maçta bir gol atmış ama hikayenin en çarpıcı kısmı transfer sürecinde gizli. İtalya'nın dev kulübü Milan, Archie Brown'la her konuda anlaşmıştı. Hatta oyuncu bile valizim hazırdı, Milano'ya gitmek üzereydim diyor. Milan 1.4 milyon euro artı bonuslar üzerinden 5 yıllık sözleşme planlamış, özel uçak ayarlanmış, sağlık kontrolleri bile organize edilmişti. Her şey bitmişti anlayacağınız. Ta ki sabah saatlerinde Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Teknik Direktör Jose Mourinho'nun da dahil olduğu bir görüşmeye kadar. O görüşmede Fenerbahçe masaya bambaşka bir teklif koyuyor. Milan'ın 1.4 milyon euro maaşına karşılık Archie Brown'a daha etkili bir sözleşme sunuyor. Bu sözleşmeye göre de 5 yıllık anlaşmada fark dev gibi. Oyuncunun menajeri de bunu Milan'a bildiriyor ama İtalyan kulübü Fenerbahçe'nin sunduğu şartların üzerine çıkamıyor. Çünkü Archie'nin alacağı maaşın Luka Modric'in seviyesine çıkmaması ve Milan'ın maaş dengesini bozmaması gerekiyor. Sonuç, Brown'un rotası İstanbul oluyor. İşte transfer savaşının perde arkası tam olarak bu. Ve Archie Brown Fenerbahçe tarihinde 4. İngiliz oyuncu olarak yerini alıyor. Bu transferle birlikte Fenerbahçe tarihinde toplamda 199. yabancı futbolcu oluyor ve bir detay daha. Bir de kontenjan meselesi var. Türkiye Futbol Federasyonu'nun +2 kuralı 2002 ve sonrası doğumlu yabancı futbolcular için geçerli. Archie Brown da 2003 doğumlu olduğu için bu avantajdan faydalanacak. Fenerbahçe'nin elini bu anlamda rahatlatıyor. Peki neden bu kadar ilgi gördü? Çünkü genç yaşına rağmen Avrupa'da ciddi tecrübe biriktirdi. Piyasa değeri 700 bin Euro'dan 7 milyon Euro'ya kadar yükseldi. Aralık 2024'te ise 8 milyon Euro ile zirve yaptı. Modern futbolda savunmanın her yerinde oynayabilen bir oyuncu, hız ve fiziğiyle öne çıkıyor. Sol bek oynamasına rağmen gol ve asist sayıları dikkat çekici. En çok forma giydiği takım Gent'te 87 maç ve henüz 23 yaşında. Fenerbahçe Mourinho'nun da dokunuşuyla bu genç yeteneği transfer ederek Milan gibi bir devi devre dışı bıraktı. Futbol sadece topun sahada yuvarlandığı bir oyun değil, masada kazanılan bir oyun aynı zamanda ve bu masanın kazananı Fenerbahçe oldu. Sonuç, bir valiz Milano'dan İstanbul'a döndü. Bir genç sarı lacivertli formayla Kadıköy'de rüzgar gibi esmeye hazırlanıyor. Fenerbahçe tarihinin 4. İngiliz'i Archie Brown. Daha valizini bile boşaltmadan taraftarın gönlünü şimdiden kazandı bile. Ve kim bilir, belki bu transfer sadece bir sol bek transferi değil, yeni bir hikayenin başlangıcı olur. Ve işte Archie Brown'un valizini Milano'dan İstanbul'a döndüren o sıra dışı hikayesi böyle. Peki sizce Archie Brown Fenerbahçe'de neler başarır? Mourinho'nun dokunuşu onu bir yıldız yapar mı? Gelin düşüncelerinizi yorumlara yazın. Orada hep birlikte sohbet edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.